Günlerdir girdiğimiz her işlemden kar aldık. Neredeyse hiç zarar etmedik. Bütün işlemlerimiz nokta atışı çalıştı. Ama bugünkü videoda ben sizlere Bitcoin şuraya gidecek, şuradan long açın, buradan short açın demeyeceğim. Çünkü günlerdir söylediğimiz her şey gerçekleşti. Artık bekleyip piyasanın bizlere ne söyleyeceğini ya da en güzel fırsatı nereden vereceğini görmemiz lazım. Geçen hafta cuma günü yaşadığımız sert yükselişte altmış beş bin dolara kadar yükselişin bir şişme olduğunu önceki videolarımda zaten söylemiştim. Pazar günü keza yine yukarı doğru bir likidasyon operasyonu geldi ve ardından altmış üç bin beş yüzü aşağı doğru kırmamızla birlikte bugün benim günlerdir söylediğim altmış bir bin beş yüz dolar desteğine kadar geldik. Artık short işlem açmıyoruz. Short işlemlerimiz bitti şu an. Herhangi bir açık işlemimiz yok. Long işlem kovalamak istiyorum ama long işleme girerken de price action tarafında, indikatörler tarafında gerçekten güzel bir sinyal gelmesi lazım. O yüzden bugünkü videoda ben sizlere Bitcoin'i en güzel nereden alabiliriz? Fiyat düşerse nereye kadar düşer? Nerelerden işleme girebiliriz? Ethereum tarafındaki en güzel alım noktalarını, B N B tarafında düşüşün devam edip etmeyeceğini, Toncoin'de yaşadığımız son gelişmeleri, Uni tarafında girdiğimiz işlemi ve son olarak birkaç gün önce Tia Coin'e dört nokta doksan yedilerden girip beş nokta seksenden satıp spot olarak yüzde yirmiden fazla kar etmiştik. Yine benzer bir durum olabilir. Sizlere bunları açıklayacağım. Tabii ki her zamanki gibi kriptolarda gerçekleşen hacim akışına ve likidasyon seviyelerine de bakacağız. Ama sizlerden ricam videoya başlamadan önce videoyu durdurup buradan bir beğeni bir de yorum bırakırsanız ve ayrıca kanala abone olursanız çok memnun olurum. Bitcoin altmış üç bin beş yüz dolar desteğini kırar kırmaz altmış bir bin beş yüze doğru hızlı bir atak yaptı. Bu düşüşle birlikte altcoin'ler de düşmeye başladı. Bütün altcoin'lerin R S I performansını görüyorsunuz. Neredeyse hepsi kırk seviyesinin altında aşırı satış bölgelerine gelmiş durumda. Bu bizlere artık düşüşün yavaş yavaş biteceğini, güzel alım fırsatları verileceğini gösteriyor. Tabi hemen işleme girin demek değil bu. R S I de olsa yukarı doğru yükseliş için yeni sinyaller görmemiz lazım. Bu sinyaller sadece bizlere düşüşün yavaşladığını gösteriyor. Son dört saatte kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığım zaman Bitcoin, Pepe, Floki, Atom, Ripple, Ethereum, Doge'ye para girişleri ön planda olmuş. yirmi dört saatlik likidasyon seviyeleri altmış üç bin üç yüz altmış üç bin dört yüz dolar bölgesindeydi. Fiyat burayı aşağı doğru kırar kırmaz altmış bir bin beş yüze doğru geldi ve sadece kısa vadeli likidasyonlar temizlendi. Uzun vadeli bir haftalık likidasyonlar ise aşağıda elli sekiz bin iki yüz, ve elli dokuz bin beş yüz dolar bölgesinde görünüyor. Günlerdir bahsettiğim grafik sizlere bu aslında. Bitcoin çanak formasyonunu yukarı doğru kırar kırmaz altmış beş bin dolar bölgesine iğne attı. Fakat dediğim gibi buralar sadece likidasyon operasyonuydu. Daha sonra düşüşle birlikte uzun vadeli desteğimiz olan altmış üç bin altmış üç bin beş yüz dolar aralığını aşağı doğru kırdık. Burası dün gece kırılır kırılmaz benim hedefim sizlere bu gri bölge olmuştu. Zaten bu grafiği de daha önceden çizdim arkadaşlar. Neden burası dedim? Çünkü hacim profiline baktığım zaman en çok hacim gerçekleşen, Bitcoin'in en yoğun takas olan bölgesi direnç olarak çalışacak potansiyel nokta altmış bir bin üç yüz altmış bir bin beş yüz dolar bölgesi. O yüzden buradan alım denenebilir diyorum. Ama fiyat buraya geldiğinde biz tabii ki buranın tepkisine bakacağız. Eğer güzel bir tepki gelirse buradan işleme gireceğiz. Tabii ki burada da bir alıcı bulmazsak bu sefer düşüş derinleşebilir. Hemen ardından elli dokuz bin beş yüz dolar ve altmış bin dolar bizim hedefimiz olacak. O yüzden Bitcoin şu anda ilk durak noktasına geldi. Burada bir tepki alacak mı? Burada aldığımız tepki ne kadar güçlü olacak? Biz de bunu inceleyip buna göre işleme gireceğiz. Benim analizlerim genelde çok iyi çalışıyor. Çünkü duygulardan bağımsız ne görüyorsam sizlere onu söylemeye çalışıyorum. Zaten bugün C F X short işlemine girdik. Uni short işlemine girdik. Ton short işlemine girdik. Hepsinden çok güzel karlar aldık. Sadece C F X coin çok düşmediği için onu giriş bölgesinden çok ufak bir karla sattık arkadaşlar. Videonun altına gelip buradaki linklerden bütün işlemlerimi, analizlerimi tamamen ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Ayrıca V I P işlem kanalım ve kemik kadro grubuma katılmak istiyorsanız burada gördüğünüz ömür boyu indirimli M E X C kayıt linkine tıklayın. Kaydınızı oluşturun ve bana mesaj atın arkadaşlar. Hemen sizleri kanala alırım. İşlemlerimizi M E X C borsasında yapıyoruz. Çünkü M E X C borsası gerçekten dünyanın en ucuz borsası arkadaşlar. Belki aranızda bir işleme yüz dolar yüz elli dolar komisyon ödeyen arkadaşlarım vardır. Eğer M E X C borsasında benim referans linkimde işlem açarsanız sadece beş dolar on dolar ödersiniz. Diğer borsalardan yüz, bu borsadan beş orana bakın arkadaşlar. Bu borsa on bin dolarlık bir işleme bile sadece iki dolar komisyon alıyor. Aslında Bitcoin grafiğinin en yalın hali bu. Burada Japonya krizini yaşamıştık. Ardından fiyat kısa sürede kırk sekiz bin beş yüzlere kadar geldi ve daha sonra bir toparlanma süreci içerisine girdik. Bu süreçte Bitcoin burada bir çanak formasyonu oluşturdu. Bu çanak formasyonu yukarı kırılır kırılmaz burada altmış beş bin dolar bölgesini gördük. Aslında bu toparlanma sürecinde burada bir yükselen tepe oluşması bizler için olumlu arkadaşlar. Bu geri çekilmede de altmış bir bin beş yüz dolar bölgesi çalışırsa fiyat otomatikmen yükselen bir dip yapmış olacak. Bu da bizler için olumlu olacak arkadaşlar. Eğer bahsettiğim gibi buradaki çanak formasyonunun direnç bölgesi fiyatı tutamazsa bu sefer aşağıda elli dokuz bin beş yüz ve elli sekiz bin iki yüz doları takip edebileceğiz. Arkadaşlar fiyat buralara düşerse gerçekten çok güzel alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Çünkü Eylül ayında Fed var, unutmayın.
Kasım ayında da A B D başkanlık seçimi var. Artık parasal genişlemeye yavaş yavaş başlıyoruz. O yüzden düşüşler bizler için gerçekten alım fırsatı olacak. altmış bir bin ve altmış bir bin beş yüz dolar bölgesinin destek olarak çalışacağını ortalamalar da gösteriyor. Bakın burada hem elli günlük hem sekiz günlük hem de on üç günlük hareketli ortalama bizlere destek olarak altmış bir bin üç yüz ve altmış bir bin yedi yüz dolar bölgelerini gösteriyor. Yani artık Bitcoin'in düşüşü yavaşlayabilir arkadaşlar. Buralardan göreceğimiz tepkiye göre yeni işlem alacağız. Yeni işlemi de kaçırmamak için mutlaka Telegram ve Twitter'ıma katılın. Ethereum sene başından beri buradaki gri bölgeyi destek olarak kullanıyordu. En son yaşadığımız krizde aşağı doğru kırıldı fakat yukarı doğru çıkmaya çalışırken Bitcoin altmış beş bine kadar geldi fakat Ethereum yine yukarı doğru çıkmayı başaramadı. Eğer başarsaydı üç bin sekiz yüz seksen dört bin dolar hedefimiz olacaktı. Fakat buradaki gri bölge yine fiyatı reddetti ve düşüş başladı arkadaşlar. Zaten Ethereum'a bakın, burada bir kanal içerisinde hareket ediyor. Yukarıda turuncu bölge, aşağıda gri bölge var arkadaşlar. Gri bölgeden alım yapabilmemiz için Ethereum'un iki bin beş yüz otuzlara kadar düşmesi lazım. Buradan bir alım deneriz. Yukarı doğru yeniden hedefimiz iki bin altı yüz yetmiş dolar. Buradaki turuncu bölge olabilir. B N B Coin dün yükselen trendini aşağı doğru kırdı. Bu kırılımın ardından benim beklediğim o sert düşüş gelmedi. Biz bu işlemden güzel kar aldık. yüzde yetmiş beşe yakın kar aldık. Ama düşüş derinleşmedi arkadaşlar. B N B Coin de buradaki turuncu bölgeden yeniden yukarı doğru hareketini başlatabilir. Fakat Bitcoin altmış bir bin beş yüzü aşağı doğru kırarsa B N B de burayı sert bir şekilde aşağı kırıp beş yüz dolar yolculuğunu başlatabilir. Arkadaşlar Toncoin'de düşen trend ayı bayrağı formasyonu oluştu. Bu ayı bayrağı formasyonu genellikle düşüşün devamıdır. Fakat fiyat son saatlerde bu gri bölgede direnç göstermeye başladı. Eğer beş nokta elli dolar bölgesini yukarı doğru kırarsak bu sefer yeniden beş seksen ve beş doksan bandını hedefleyebiliriz. O yüzden bu formasyonu çok iyi takip edin. Eğer gri bölge yukarı doğru kırılırsa hedefimiz beş seksen beş doksanlar olabilir. Sabah zaten bahsetmiştim. Unicoin'de de yükselen trend aşağı doğru kırıldı. Bitcoin ile birlikte Unicoin'de düşüşe geçti. Şu an aşağıda beş doksan en önemli destek bölgemiz. Eğer burası da kırılırsa beş altmış bir sonraki desteğimiz olacak arkadaşlar. Kripto kampı olarak geçen hafta Tia Coin'i dört nokta doksan sekiz beş nokta sıfır altı bölgesinden aldık arkadaşlar. Burası en yoğun takas bölgesi, en güzel destekti. Buradan alıp gri bölgeye kadar beş seksen beş doksanlara kadar taşıma fırsatımız oldu ve sadece spot olarak yüzde yirmi kar yakaladık. Hemen ardından Bitcoin'in altmış beş bin dolardan geri çekilmesiyle birlikte Tia Coin'de düşüşe geçti. Şu anda fiyat beş nokta on yedi dolara kadar gerilemiş durumda. Eğer yine dört doksan beş dolar bandına kadar düşüş gelirse bu sefer dört seksenin altında stop olacak şekilde yeni bir işleme girip T I A için yeniden beş sekseni hedefleyebiliriz. Çok güzel bir fırsat olabilir arkadaşlar. O yüzden T I A coin'i de yeniden radara alın. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.